Merhabalar dostlar, merhabalar arkadaşlar, merhabalar Günçalı Köyü'nün kıymetli halkı. Öncelikle hepinize selam ve saygılar sunarım. Üretmezsen tükenirsin diye güzel bir söz var ya, işte bizler de köylü olarak Ağustos ve Eylül ayında kışın oldukça yoğun olarak tüketmekte olduğumuz kuşburnu pekmezini e, kendi e, imkanlarımızla doğal ortamda imal etmekteyiz.
Tabii tabii. <laughs>
Kuşburnu pekmezinin yapımı kısaca Günçalı Köyü hudutları dahilinde yer alan kuşburnuların gidip dallarından tane tane toplanıp ve bunu da e, burada önce e, haşlanıp sonra elenip süzülüp e, sonra da görmüş olduğunuz şekilde e, pişiriliyor.
Tek tek toplu. Ocağa konur.
Ve bunun da tatlandırmasında da e, doğal olarak şeker pancarından elde e, etmiş olduğumuz şekerlerimizi kullanırız. Başka bir tatlandırıcı kullanmayız.
Yok olmaz.
İşte e, biz de şöyle söyleyeyim, e, gıda emperyalizmine bir nevi olsun karşı durmak adına kendi köyümüzde, kendi yöremizde e, yiyeceklerimizi, yemek kültürümüzü canlı tutmak zorundayız. Her ne kadar da e, başka vilayetlere, büyük şehirlere gitsek de bu aylarda Günçalı Köyü halkı ve çevre köylerimiz genelde bulgurunu, yarmasını, salçasını ve pekmezini kendisi imal eder.
Tabii.
Bu da oldukça güzel bir şey. Ee, Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimizin hani güzel bir sözü vardır.
Allah, he, tabii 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 tabii.
Özünü çok iyi tanı.
İş onda, iş onda.
İşte bizler de özümüzü unutmamak adına il gider töre kalır sözü misali töremize, kültürümüze, inanç değerlerimize ve bütün kültürümüze sahip çıkmak zorundayız.
Allah Hacı Bektaş'ta geri koymasın bizleri. Allah, he. Güvencimiz Allah, Muhammed yani.
Bunları canlı tutmak zorundayız. Bunları bizden sonraki nesile aktarmak zorundayız. Şimdi büyük şehirlerde yaşayanlar bilir. Her şeyi ne yapıyoruz? Hazır gıda alıp e, ve bunu tüketiyoruz. Ne şekilde hazırlandığını, ne gibi ortamlarda hazırlandığını maalesef bilmiyoruz. Ama biz alıyoruz onu, eşimize, dostumuza ikram ediyoruz. Ben de e, sizlere derim ki değerli e, arkadaşlar, gelin köylerimize sahip çıkalım. Köylerimizdeki yemek kültürümüzü unutmayalım. Bizden ne, sonraki nesillere de canlı bir şekilde aktaralım. İşte bunun için diyorum ki köyde hayat var.